Karlı havada mantarı geldiler.
Berekettir, kar yağsın abi. Millet ekin ekti, her ekin yazın su olmaz. Kıtlık olur sudan. Hiç kimse bir şey ekemez, biçemez. Yağması lazım.
Kar yağdı, iyi oldu bence. Havalar ısınır bundan sonra. Bayağı soğuktu zaten. Bereket ya kar. En iyisi. Yağmur, kar. Bunlar lazım ülke için. Hava durumu için bence lazım şeyler.